Hayırlı günler, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çilek tutacak yapılışını anlatacağım. İnşallah sizler de beğenirsiniz, benimle birlikte örersiniz. Ben daha önce kırmızı rengiyle çalıştım. Şimdi de sarı rengiyle öreceğim. Ee, beyaz ve renkli ipimiz lazım. Bir tane de yeşil rengimiz lazım. Şöyle orta kısmına yine fıstıklarla ekledim. İsterseniz hemen beraber başlayalım. Lif ipiyle öreceğim. Ve tığ numaram da yedi numara. Şöyle ipimi hemen alıyorum. Sihirli halka yapacağım. İsterseniz beş zincirle de başlayabilirsiniz burayı. üç zincir yaptım. Halkamı şöyle çıkartıyorum. Biraz sıkılayacağım. İçerisine başlamış olduğumuz bu zincirle beraber on iki tane ikili trabzan yapacağız. üç, dört, beş, altı, sekiz tane oldu. dokuz, on, on bir ve şöyle sonuncuyu yapıyorum. on iki. İyice sıkılayıp ilk başladığım bu zincire tepesine kapattım. İlk sıramızı tamamladık. Şimdi üç zincir yapalım. İlmeğimi doladım. Aynı battığım yere batıyorum. Zincirle beraber iki tane burada trabzanımız oldu. İlmeğimi doladım. Diğer tepeye, trabzanın tepesine bir tane trabzan yaptım. Tekrar aynı yuvaya bir tane daha yaptım. İlmeği doladım. Her trabzan tepesine ikili trabzanlar yapıyoruz. İki tane batıyoruz aynı yuvaya. Şöyle iki, dört, altı, sekiz tane oldu toplamda. Bu sırayı komple yapalım. Bir alt sırada on iki tane trabzanımız vardı. Burada yirmi dört tane trabzanımız olacak. İkinci sıramızda sıra sonuna geldim. İlk başladığımız yere aradan şöyle alıp kapatıyorum. Tekrar üç zincirle üçüncü sıramıza geçiş yapalım. İlmeği doladım. Batmış olduğum yere yuvanın içerisine tekrar bir tane daha batıyorum. Başlangıçlarda iki tane ikili trabzanla başlıyoruz. İlmeği doladım. Önümdeki yuvanın içerisine Bir tane ikili trabzan. İlmeği doladım. Diğer trabzan tepesine bir ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere tekrar bir ikili trabzan. İlmeği doladım. Diğer trabzan tepesine bir tane, diğer tepeye iki tane. Şöyle üçüncü sıramızda iki tane ikili trabzan, bir tane tekli, iki tane ikili trabzan, bir tane tekli, tekrar iki tane ikili trabzan olarak devam edecek. Örmeye devam edelim. Bir tane tekli yaptım. Bir tane ikili. Aynı yuvaya batıyorum ikili de. İlmeği doladım. Hemen önüme bir tek, diğer trabzan tepesine iki tane çift. Bu şekilde bir tane tek ve aynı yuvanın içerisine bir tane çift olarak örelim. Şöyle üçüncü sıramızı tamamlayalım. Sıramızın sonunda bir tek kaldı, oraya battım. Şimdi ilk başladığım zinciri tekrar kapatıyorum. üç zincir, ilmeği doladım. Aynı yere bir ikili trabzan. Zincirle beraber iki tane trabzanımız olacak. İlmeğimi doladım. Diğer trabzan tepesine bir tekli, diğer trabzan tepesine bir tekli trabzan. Şimdi iki çift yapıyorum. İki tane tek, bir, diğer tepeye iki, bir tane çift yapıyorum. Aynı yuvaya iki defa batıyoruz çiftte. Şöyle. Tekrar iki tane tekli trabzan, bir tane çiftli. İlmeği doladım. İki tek, şöyle bir tane çift.
Sıramızı bu şekilde örmeye devam edelim ve tamamlayalım. Şimdi dördüncü sıramızı tamamladım. Elimizle şöyle düzenleyelim mutlaka. Ve diğer sıraya geçmek için tekrar üç zincir yapıyorum. İlmeğimi doladım. Tekrar aynı yere batıyorum. İlmeğimi doladım. Bir alt sırada iki tane tek yapmıştık. Şimdi üç tane tek yapacağız. Her sırada tek yaptığımız trabzan sayılarımız artacak. Bakın şöyle üç tane tekli trabzan yaptım. Bir tane çift trabzan yapıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. İlmeğimi doladım. üç tane tek, ikinci tekli trabzanım, üçüncü tekli trabzanım. Diğer yuvaya bir tane çift batıyorum. İlmeği doladım. üç tane tek, ilmeği doladım, bir tane çift. Aynı yere tekrar battım. İkili trabzanımı yaptım. Şöyle sıra sonuna kadar aynı şekilde örelim ve diğer sıramıza geçelim. Şimdi bu sıramı tamamladım. Altıncı sırama geçiyorum. Yine zincire sabitledim. Şöyle üç zincir yapalım. İlmeğimi doladım. Aynı yerin içerisine ikili trabzan. İlmeği doladım. dört tane tekli trabzan yapacağız. iki, üç, dört. Diğer trabzan tepesine bir tane çift. Tekrar dört tane ikili trabzan. Her tepeye birer tane batıyorum. Hemen önüme bir tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yuvanın içerisine.
İkinci tekli trabzanım, üçüncü tekli trabzanım, dördüncü tekli trabzanım ve diğerinde bir tane çift trabzanım. Yani iki tane şöyle aynı yuvanın içerisine batıyorum. Dört tane tek yaptım. Bir tane çift batıyorum. Sıra sonuna kadar bir, iki, üç, dört, beş, altıncı sıramız bu. altıncı sıramızda örelim. Daha sonra çileklerimize geçelim. Sıramı tamamladım. Tekrar zincirin tepesine sabitledim. Şimdi sarı rengimle şöyle çileklerimizi yapacağız. Bir sıra sarı renk öreceğiz. Ona geçelim. İlk başta buraya tekrar üç zincir çekiyorum. Aynı yuvanın içerisine batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. İkinci de şöyle kapatmayalım. Burada iki tane kalsın. Sarı ipimi alıyorum. Bakın tığımın ucundan buraya sabitleyeceğim. Bu iki beyaz bırakmıştık. Oradan geçirdim. Şöyle sıkılıyorum. Beyazı ilerleteceğiz. Kesmeyeceğiz. Bir tane buraya sabitledim. Doladım. Hemen önümdeki trabzan tepesine. Buraya. Yuvanın içerisine beş tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beşinci de tığımda yine iki tane bırakıyorum. Bu iki tane bırakmış olduğum ilmekten beyazımı alıyorum. Sarıyı tekrar asılalım. Tığımızı doladık. Önümüzdeki trabzan tepesine bir ikili trabzan. İlmeğimi doladım. Diğerine bir ikili trabzan. İkinci trabzanımda kapatmıyorum. Bakın iki tane şöyle tutuyorum. Beyazı bırakıyorum. Sarı ipimi bu aradan geçiriyorum.
İlmeği doladım. Diğer önümdeki trabzan tepesine beş tane ikili trabzan yapıyoruz. Çileklerimizi koyalım. iki, üç, dört, beşinci trabzanımda şöyle iki tane bırakıyorum. Sarı ipimi bıraktım. Beyaz ipimizi ilerleteceğiz. Bu sırada bu şekilde devam edecek. Buradan alıp ilmeği doladım. Önüme iki tane tekli trabzan yapıyorum. Bir, beyazı da yine burayı kapatıp bu ikisini kapatmıyorum. Bıraktım. Sarı ipimi, ilmeğimi geçirdim. Tığımı doladım. Önümdeki trabzanın tepesine beş tane ikili trabzan yapıyoruz. bir, iki, üçüncüyü. Şöyle üçüncüyü yaptım. Dördüncü. Yine beşinci de tığımda aldım. İki tane bıraktım. Başta biraz zor gibi geliyor ama daha sonra ördükçe elimiz alışacak. İkili trabzan yaptım. İlmeğimi doladım. Önümdeki trabzan tepesine tığımda iki tane tutuyorum. İlmeğimi aldım. Önüme tekrar çileği yapıyorum. beş tane ikili trabzan. iki, üç, dört, beşinci tığımızda iki tane tuttuk, bıraktık. Bu iki tane bırakmış olduğumuzun arasından beyaz ipimizi geçirdik. Şöyle şunu da sıkılıyorum. Aradan da ilerletiyoruz. Bir tane ikili trabzan yaptım, kapattım. Diğerini tığımda tutuyorum iki tane. Şöyle ilmeğimi geçirdim.
beş tane aynı yuvaya batıyorum. dört, beşinci de iki tanesini tutuyorum. Beyaz ipimi aradan geçirdim. Bir tane ikili trabzan, ilmeği doladım, diğer tepeye batıyorum. Kapatmadan sarı ipimizi şöyle aradan geçirdik. Tekrar beş tane şöyle ikili trabzanlarımızı yapacağım. Bu sırada komple örelim. Ee, bu şekilde hafif marullanma olabilir. Ha, o sorun olmayacak. Diğer sıralarımızda, son iki sıramızda toparlanacak. Yapraklarımızı yaparken daha çok düzelme olacak. Sıramızı tamamlayalım. Diğer sıramıza tekrar geçelim. Sarı rengimle çileklerimi yapmaya devam ediyorum. Şöyle sıramızın tam sonunda burada bir tane ikili trabzan yaptım. Aynı yuvaya bu sefer tekrar batıyorum. Kapatmadan sonuncu çileğimi şöyle zincirin dibinde yirmi beş tane olacak. Benimkinde yirmi beş tane denk düştü. iki, üç, dört. Sarı ipimizi arka kısmı alalım. Onu daha sonra keseceğim. İlk başladığımız yere beyaza sabitliyoruz. Şimdi yeşil ipimize geçelim. Yaprak kısımlarını yapalım. Şöyle buradan şuraya bir tekrar sabitleyelim. Beyaz ipimizi, yeşil ipimi tığımın tepesinden düğüm atarak şöyle şöyle ilmek geçirdim. Beyazı tekrar ilerleteceğim.
İlk başta şuradan ilmek alıyorum. Bakın tepelere batmıyorum. Sarı trabzanların arasına. Çok uzun olmayacak, çok kısa da kalmayacak. Son kısma da batıyorum. Tığımda üç, altı, yedi tane yeşil rengimiz olacak. Parmağımızı şöyle arkadan ittirelim. Çileklerimiz şeklini verelim. Tek seferde çektim, kapattım. Yeşil ipimi bıraktım. Kapatmış olduğum yerden ilmek geçirdim. Beyaz ipimi hemen dibine dolamadan tekrar bırakıyorum. Yeşil ipimi buradan geçirdim. Bu birinci ilmeğimiz. İkinci. Bakın şöyle çileklerimizin arasından, yani trabzanlarımızın arasından alıyoruz. Şöyle her araya batarak devam edelim. beş tane oldu. Altıncı ve son kısma batıyorum. yedi. Şöyle elimle ittiriyorum. Bu yedi tane yapmış olduğumuz kısmı tek seferde çekip kapattım. Şöyle çileklerimiz küçük küçük ortaya çıkacak. Şimdi beyaz ipimizi bu kapatmış olduğum yerden şöyle alıyorum. Buraya battım. Diğer tepeye batıyorum. Tığımda iki tane tekrar kapatmıyorum. Yeşil ipimizi alıyoruz. Onunla şöyle sabitliyoruz. Birinci ilmeğimiz, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bakın tığımızda yedi tane ilmeğimiz var. Bunu tek seferde parmağımızla çileğimizin şöyle şeklini verelim. Tek seferde toplayalım. Kapattım. Kapatmış olduğum yerden beyaz ipimizi sabitledik. Boş batıyorum. Dolamadan diğer tepeye batıyorum. Kapatmadan yeşil ipimle kapatıyorum.
Her araya batarak ilmekleri alıyorum. Yaprak kısımlarını çileklerimizin bu şekilde örelim. Tek seferde toplayıp kapattım. Bu çileğimizi de örelim. Şöyle aralardan ilmeklerimi geçirtiyorum. Tığımızda yedi tane tek seferde topladım ve bıraktım. Şöyle bakın, beş tanesini yaptık. Hepsini devam edelim. Bu sıramızda örelim. Diğer son sıramıza geçelim. Çileklerimi örmeye devam ettim. Şöyle yeşil kısmında buradan devam edelim. Yeşil ipimi arkaya alıyorum. Bunu keseceğim. Beyaz ipimizi üç tane zincir yapıyorum. Bu yapmış olduğum yere aynı dibine ikili trabzan yapıyorum. Toplamda yedi tane olacak. Zincirle beraber şu an üçüncüyü yaptım. dört, beş, altı, yedi. İlmeği doladım. Arada hiç zincir yok. Bakın çileğimizin hemen dibindeki bu sık iğne yaptığımız yere ikili trabzan yapıyorum. Yine yedi tane ikili trabzan olacak. dört, beşinci ikili trabzanım, altı, yedi. Şöyle yedişer tane ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle yeşil ipimizi keselim. Bu iplerimi daha sonra arka kısımdan saklayacağım. Şimdi yine arada zincir yok. İlmeğimi doladım. Çileğimizin dibinden Üçüncü ikili trabzanım. dört, beş, altı, yedi. Dördüncü, beşinci, altıncı ve yedinci. Her tepeye bu şekilde yedili trabzanlarımızı yapalım. İkişerli yedi tane. Şöyle örmeye devam edelim. Bütün bir sıra kenarını örelim ve aynı parçadan bundan bir tane daha yapacağız. Daha sonra ortadaki bağcığına geçeceğiz. Şimdi kenar oyasında şöyle son kısımdayım. Bakın bir tane daha aynısından ördüm. Tutacak iki tane olacak, çiftli hazırlayacağım. İlk başladığımız yere buraya kapattım. Aradan tekrar alıp şöyle sabitliyorum. Şimdi ilmeğimi uzattım. Dörtlü fıstık yapıyorum. Topladım. Tepeye bir zincir. Tekrar ilmeğimi uzattım. Dörtlü fıstık yapıyorum. Tepelerine birer zincir yapıyorum. Şöyle üst üste fıstıklarımızı yapalım.
Toplamda yirmi beş tane fıstığımızı örmeye devam edelim. Şöyle yirmi dört tane yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. yirmi beşinci fıstığımı dörtlü topladım. Şimdi burada da kestiğim yerden, şuradan tam eklediğim yerden birbirine ekleyeceğim. İki zincir yaptım, ipimi kesiyorum. İplerimi arka kısımdan şöyle gizliyorum. Arayı isterseniz daha da uzun yapabilirsiniz. Tamamen size bağlı. Tutacağımız hazır sarı rengimizle. İnşallah beğenirsiniz. Kanalıma ücretsiz abone olup yorum ve beğeni yaparsanız, destek verirseniz çok sevinirim. Kırmızı rengimiz de hazır. Yeni videolarımda, yeni modellerimde görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.